Merhabalar değerli arkadaşlar, hepinize iyi pazarlar. Erişemiyorum video serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Pandemiyle birlikte market uygulamaları oldukça yaygınlaştı. Artık bakkaldan aldığımız ekmeği bile alışveriş uygulamaları yoluyla sipariş ediyoruz. Biz görme engelliler için de online alışveriş son derece erişilebilir oldu. Ancak her uygulama için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Örneğin CEPTE ŞOK. CEPTE ŞOK iOS uygulamasının bugün hangi bakımlardan erişilebilir olduğunu ve hangi bakımlardan erişilebilir olmadığını anlatmaya çalışacağım. Tabii ki uygulamalı olarak. VoiceOver uygulaması kullanıyorum. Bu uygulama görme engellilerin ekrandaki yazıları sese çevirerek bilgiye erişmesini sağlayan bir yazılım. Şu anda CEPTE ŞOK uygulaması açık ve en sol üstte bakalım ne var.
Notification, düğme, bildirim.
Notification. VoiceOver onu bildirim olarak seslendirdi. Oysa ki burada doğrudan notification sesini duymadan bildirim sesini duymamız gerekirdi. Şimdi sağa doğru gidiyoruz.
Baki, on beş eğik çizgi, ev duman S K, on yedi eğik çizgi yirmi bir.
Şimdi burada bakın kategoriler olduğunu daha önceden keşfettiğim için bildiğim bir alan.
on yedi eğik çizgi yirmi bir. Baki, on dokuz eğik çizgi yirmi bir.
on dokuza yirmi bir. Yani burada biz yirmi bir tane kategori olduğunu görüyoruz. Fakat bu kategoriler ben parmağımı sola ve sağa çektikçe değişiyor. Yani sabit durmuyor.
Baki, üç eğik çizgi yirmi bir.
Ve bunların ne olduğunu da bilmiyoruz. Ben rastgele tıklıyorum.
Bak, beş eğik çizgi yirmi bir.
Yani yirmi bir kategoriden beşincisine tıkladım örneğin.
yedi filtrele.
Hatta yedincisine tıkladım ben tıklayana kadar.
Sırala. Icon plus, düğme.
Mesela bu ne demek?
Sıra, Icon plus, düğme.
Plus. Muhtemelen bu ürünü sepete ekliyor. Bir tane arttırıyor demek diye düşünüyorum.
Düğme.
Bakın yanında bir tane düğme var.
I, düğme.
Bu düğmenin ne olduğunu da bizim biliyor olmamız lazım. Ben daha öncesinden bunun ürünün detayları olduğuna tıklayarak öğrenmiştim.
Türk lirası işareti kırk altı virgül elli. Türk lirası işareti otuz altı virgül doksan. Ace çamaşır suyu klasik iki litre.
Evet, bu ürünün sağa doğru gittikçe eski fiyatını, sonra yeni fiyatını ve sonra da ürünün kendisini öğreniyorum. Bu hiçbir şekilde erişilebilir değil değerli arkadaşlar. Öncesinde bizim ürünü duymamız, fiyatını öğrenmemiz ve sonra detaylarına girmemiz ya da sepete ekleme gibi seçenekleri duymamız lazımdı. Fakat bunların hiçbirisi uygun biçimde erişilebilir halde değil değerli arkadaşlar. Yine mesela bu A C ürünü üzerinden gidelim. Sola doğru tekrar gidiyorum. En baştan
Türk, Türk, düğme. Icon plus, düğme.
Icon Plus, yani sepete ekle demek. Aslına bakarsanız etiketli değil. Etiketli olsa sepete ekle diyebilir. Ürünü listeye ekle diyebilir. Artık nasıl Türkçeleştirmek isterse.
Düğme.
Bakın düğme. Neyin düğmesi? Belli değil. Tıkladığımda tıkladığımda yine etiketsiz bir düğme down diye ekran okuyucu bize seslendirme yapıyor.
Down arrow, düğme, aşağı ok. Icon share, düğme, paylaş.
Icon share. Yine VoiceOver tanıdığı için bunu bize paylaş olarak seslendiriyor. Halbuki doğrudan paylaş düğmesinin etiketlenmiş olması gerekiyordu.
Icon fal, düğme, kalp.
Evet.
Ürün detayı.
Ürün detayı. Bir etiketsiz düğme daha duyduk bu arada az önce. Bir sağa doğru gittiğimizde de ürün detayı.
Türk lirası işareti kırk altı virgül elli, Türk lirası işareti otuz altı virgül doksan, Aca çamaşır suyu klasik iki litre.
Şimdi burada iki tane fiyat söyledi değil mi? İndirimsiz fiyatın aslında yüksek olduğunu biz mantıken kavruyoruz. Esasen seslendirme yoluyla da bizim bu fiyatın indirimli veya indirimsiz olduğunu duymamız çok daha yerinde olacak.
Da, ekran, da,
Şimdi ben geriye gidiyorum.
back, geri düğmesi.
Bir daha geriye gidiyorum. Yani ana ekrana gidiyorum. Çünkü size göstermek istediğim birkaç şey daha var.
Back, geri, notification, düğme, bildiri, o, ev duman, düğme, sağ ok.
Bakınız burada bir sağ ok düğmesi var. Ve biz bunun ne olduğunu da bilmiyoruz. Yani ekran okuyucu bize sağ ok diye seslendiriyor. Ama biz bunun ne olduğunu mümkün değil tıklamadan öğrenebilmemiz. Devam ediyorum ben. Ne olduğunu öğrenmeyeceğim şu anda.
Adrese teslim, marketten gel al, mil sepet, Türk lirası işareti yüz yetmiş beş virgül sıfır, düğme, sağ ok.
Evet. Burada bizim Win sepetimizin ne kadar miktara ulaştığını öğreniyoruz. Adrese teslim veya gel al seçeneklerinden birini seçebildiğimiz söyleniyor. Ama hepsi aynı satırda seslendirildiği için hangisini seçtiğimizi o anda bilemiyoruz. Ne olması gerekiyordu? Bu seçeneklerin adrese teslim ve gel al seçeneklerinin ayrı ayrı seslendirilmesi, hangisini istiyorsak ona tıklayabilmemiz lazımdı.
Adres düğme. Bunları kaçırmayın. Coca-Cola Lime Zero Cola dört by bir litre, yirmi beş Türk lirası üzeri indirimli, Türk lirası işareti doksan beş virgül sıfır sıfır, Türk lirası işareti yetmiş virgül sıfır sıfır, Elidor Hindistan ceviz yağı saç kremi üç yüz elli mililitre, yirmi beş Türk lirası üzeri indirimli. Türk lirası işareti yetmiş dört virgül yirmi beş, Türk lirası işareti kırk iki virgül sıfır sıfır, Elidor avokado tüm ürünler, düğme.
Evet, bakın arkadaşlar, biraz şok reklamı da yapıyormuşuz gibi oldu ama şokun erişilebilir olmadığını ifade etmek için bu bilgileri de göstermemiz gerekiyor örnek olması açısından. Burada popüler kampanyalı ürünleri sırayla bize sayıyor ama yine aynı satırda sayıyor. Bizim bunlara parmak hareketleri yoluyla tek tek gidebilmemiz, fiyatlarını indirimli ve indirimsiz şekilde duyabilmemiz ve ürün detaylarına girerek işlem yapabilmemiz gerekirdi. Fakat bunların hepsini bize aynı satırda okudu ve sağa gittiğimde de tüm ürünlere tıklayabileceğimi gösterdi. Ben yine sağa gidiyorum.
Düğme.
Düğme. Ne düğmesi bu? Ne düğmesi biliyor musunuz? Az önce saydığı ürünlerin detaylarına girebiliyoruz bu düğmelere tıklayarak. İlk sırada Coca-Cola vardı mesela, yanlış hatırlamıyorsam. Ona tıklayabiliyoruz örneğin.
Düğme.
Ya da şimdi Elidor'a. Yani ne yapacağız? Biz bu ürünleri önce duyacağız. dört beş tanesini ezberleyeceğiz. Benim girmek istediğim ürün ilk sırada mı? Üçüncü sırada mı? Sonra bu sağa giderek öyle girebileceğiz. Bu erişilebilirlik değildir değerli arkadaşlar. Bunlara rağmen ŞOK uygulaması yoluyla sipariş verilebilir belki. Ama bu neye benziyor biliyor musunuz? Kör olarak beyaz bastonunuzla yoldasınız. on metre sonra çukur olduğunu biliyorsunuz. Çünkü siz daha önce bu çukura düştünüz. Haliyle siz orada çukur olduğunu bildiğinizden dolayı yolunuzu değiştiriyorsunuz ve öyle yürümeye devam ediyorsunuz. Bu buna benziyor. Bunun adı erişilebilirlik değildir değerli arkadaşlar. Devam edelim.
Düğme.
Bakınız yine bir başka ürünün bilgisi.
Düğme.
Yine bir başka ürünün bilgisi.
Icon Plus. Düğme.
Bak bu sefer de Icon Plus. Muhtemelen o ilk ürünü sepete ekleyebileceğimiz alan.
Icon Plus. Düğme.
Bu da ikinci ürünü sepete ekleyebileceğimiz alan.
Icon Plus. Düğme.
Bu üçüncüyü, bu dördüncüyü.
Icon Plus. Düğme. Kategoriler, haftanın fırsatları, sık, aldıklarım, meyve ve sebze, et ve tavuk ve şarküteri, süt ve süt ürünleri, kahvaltılık, ekmek ve pastane, dondurulmuş ürünler, yemeklik malzemeler, atıştırmalık, içecek, kişisel bakım ve kozmetik, anne bebek ve çocuk, temizlik, kağıt ürünleri, evcil dostlar, elektronik, giyim ve ayakkabı ve aksesuar, ev ve yaşam.
Evet, bakın bir sürü kategori sayıyor bize şu anda. Gören arkadaşlarımız bunları zaten görüyorlar. yirmi bir tane muhtemelen kategori saydı bize. Çünkü en yukarıda sol üstte biz yirmi bire yedi, yirmi bire sekiz gibi sesler duymuştuk. Arkadaşlar, gören arkadaşlar bazen bizim ekran okuyucuyu nasıl kullandığımızı anlayabilmek için uygulamayı açıyorlar ve parmaklarını görerek gezdirdiklerinde sesi duyabiliyorlar. E işte o zaman okuyor diyor. Şimdi burada yirmi bir tane kategori saydı. Ama onların hepsini aynı anda saydığı için benim bu kategorilerden hangisine tıklayabileceğim erişilebilir olarak belirgin değil. Ve aynı zamanda bunun sırasını da belki ezberlemem gerekiyor. Örneğin temizlik kaçıncı sırada? sekizinci sırada mı? onuncu sırada mı? on birinci sırada mı? Bunu ezberlemem gerekiyor. Bunun adı erişilebilirlik değildir değerli arkadaşlarım. O yüzden sesi duyuyoruz, ne güzel okuyor diyebilirsiniz. Halbuki kullanılabilirlik bakımından böyle olmuyor arkadaşlar. Parmak hareketleri değişiyor ekran okuyucuda.
Düğme.
Bakınız yine bir düğme.
Düğme. Ara.
Burada VoiceOver tanıdığı için burayı ara olarak oradan doğru biz bunun ara olduğunu biliyoruz.
Düğme.
Yine belirgin olmayan bir düğme ve yine belirgin olmayan bir düğme.
Düğme. Düğme. Kişi.
Evet. Buranın da hesabım olduğunu tahmin edebiliriz. Kişi diye söyledi çünkü. Profil gibi bir şey olabilir.
Ürünler.
Ha. Şimdi sağa gittiğimizde bu sefer etiketli alanlar görmeye başladık. Bu ürünler, ürünü ara gibi buradaki düğmelerle bu etiketlenmiş alanların aynı olduğunu görüyoruz.
Ürün ara. Ürün kodu.
Halbuki ne olması gerekiyordu?
Sepet.
O düğmenin örneğin sepet düğmesi, ürün ara düğmesi gibi seslendirilmesi gerekiyordu. Fakat biz sağa doğru gittik ve bu sefer etiketlenmiş alanları bulduk. Yani burada yine erişilebilir olarak uygun tasarlanmamış bir arayüzle yine karşı karşıya olduğumuz anlaşılıyor.
Ürün kodu.
Şimdi ben ürün ara düğmesine tıklıyorum.
Ürün ara. Ürün ara. Başlık. Ürün adı, ürün kodu veya marka. Metin alanı.
Burada yazı alanı var. Buraya yazı yazdığımız zaman istediğimiz ürünü arayabiliyoruz ve sağa gittiğimiz zaman da
Icon mikrofone, düğme.
ikon mikrofona, yani buradan sesli de arayabildiğimiz anlaşılıyor. Ama bunun da yine sesli ürün ara gibi bir şekilde seslendiriliyor olması lazım.
Icon barcode, düğme.
Yine ikon barkod diyor. Bunun da yine etiketlenmesi lazım. Bu uygulamanın en büyük problemi düğmelerinin etiketlenmemiş olmasıdır. Ve aynı zamanda arayüz bakımından erişilebilir olmayan şekilde tasarlanmasıdır. Buna rağmen kendinizi zorlayarak belki alışverişi tamamlarsınız. Fakat bu sizin erişilebilir biçimde alışveriş yapabildiğiniz anlamına gelmez. Siz kaldırımdaki direği daha önce görmüş ve kafanızı çarpmışsınızdır ve artık o direğin nerede olduğunu biliyorsunuzdur. O yüzden yola rahatlıkla devam edebiliyorsunuzdur. Ve biz buna erişilebilirlik demiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu videoyu CEPTE ŞOK uygulaması yetkililerine ulaştıralım ve uygulamayı erişilebilir yapmaları için hep birlikte girişimde bulunalım. Var mısınız? Bu videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda kanala abone olursanız hem beni memnun edersiniz, motivasyonumu arttırmış olursunuz, hem de bundan sonra yayınlanacak videolardan bildirimleri de açarsanız anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.